Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skyblock serimizin 3. bölümüyle daha karşınızdayım.
<laughs>
Yanımda bu sefer şu hıyar da
Ahmet de var.
Evet, ben de varım.
Ahmet de var.
Ahmet de var.
Ya kır şunu ya. İğrenç şeyler yapma ya.
<laughs> Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe ya.
Sansürle burayı sansür.
Bence böyle daha güzel.
Bugün ne yapacağız kanka?
Evet arkadaşlar, öncelikle server değiştirdik.
Evet.
Server'ın IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ondan sonra oh, herkes burada lan bizim adada. Tam sıkıntı yok. Şimdi neyse biz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün size hızlı farm yapacağız arkadaşlar.
Ne yapacağız bugün, ismini söyle.
Hem otomatik hızlı farm.
<laughs> Hızlı var.
Ne lan?
İsmi çok saçma oldu lan. Hızlı farm ne? En hızlı yok.
Otomatik hızlı farm. Ya görürsünüz zaten.
Aynen öyle bir şey işte. Tamam bekle bekle.
Kafanda
Bir kazma getirin bana.
al.
Dur anlatmadan başladım.
Al. Ama ya kazmamı ver lan. Gel kazmamı geri.
Tamam benim kazmam. Hı.
Lan kazmamı geri ver. <laughs>
Ya al şu kazmanı. Heh.
Oy. Tamam.
Şu eti de atalım. Şalter lazım mıydı? Lazım. Tamam.
Lazım.
Al, bende var.
Sadece şu envanterimdeki şunlar lazım. 11 civarı falan, böyle bir 9-10 civarı bir blok. 3 tane fırlatıcı, 2 tane kızıltaş, bir tane de toprak, bir de çapa.
Setini giysene.
Ha? Ha giyeyim.
Setini giysene. Tamam hadi devam.
Dur at, tamam. Şimdi başlıyorum. Şöyle koyuyoruz ilk başta. Buraya koy toprağı.
3'e 3'lük bir alanda yapıyoruz arkadaşlar. Ya Ahmet pislik yapma ya.
<laughs>
Tövbe tövbe. Çok istiyorsan tövbe tövbe.
Çekil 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 çekil, açılın. Tamam.
Kanka bir dakika.
Kanka şimdi gelip yardım eder misin?
En önemli malzemeleri unuttuk.
Ha bir de şey lazım. Kemik tozu.
Kemik tozu ve bir dakika kanka. Şimdi neredesin?
Kemik alıyorum ben. O 58 tane kemik aldım. Mis gibi. Kanka su yerini yap oraya.
Kemikleri bir dakika kanka, kır şurayı. Unuttum. Evet şuraya bir tane slab koyuyoruz. Çekil bir kanka, çekil, zıpla, çekil bir.
Tamam.
Ötekisine de su mu
Şuraya bir tane
Sakin.
koyacaksınız?
slab koyuyoruz.
<laughs> Ahmet ya.
Ya ben size
Ahmet sen bir uzaklaş. Atayı falan genişlet ya. Şu an işin yok senin şurada ya. Bekle tamam. Orayı ben çapalıyorum.
Tamam kanka su koyacağız.
Böyle bir sistem.
Ahmet su kovası varsa su getirir misin?
Ahmet bir ayak altında dolaşma. Ekranı kapatıyor. Tamam şimdi şurada böyle yapıyoruz.
Kanka. Sistem.
Bir dakika. Böyle yapıyoruz. Böyle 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 böyle.
kovası mı istemiştin?
Allah bu kadar değildi. Yanlış yaptım. Böyle mi? Pardon. Tamam bu kadar. Kaç? 1 2 3 4. Şu taşın üzerine buna buna buna. Kızıl kanka çekil çekil.
Kanka şura kenarlar evet.
Şuraya bir kızıl taş. La çalıştı lan, durdurun şunu la, durdur.
Ahmet kova.
Attım ya sana.
Atmadın.
Bu şalteri şuraya koyuyoruz.
Helal abiye gitti o zaman.
Kapat. Tamam. Şimdi evet su
Nasip abi.
Şalter takmamış.
kovası bende. Suyu da şuraya koyduk. Kanka bu çok yüksekte oldu ya.
Ha? Kanka bu şekilde, bu şekilde.
Şuraya şunu koy. Tamam.
Tamam. Evet şimdi bize
Şuraya bekle bir. Biçtim orayı.
tamam süper.
Arkadaşlar bunun amacı bu fırlatıcılara kemik tozu koyuyoruz. İşte fırlatıcılar büyütüyor falan filan. İşte öyle değişik bir amacı var. Evet, kolay farm elde şey yapıyorsunuz ya.
Kolay değil.
Gerçekten.
Çok hızlı bir şekilde. Hani bildiğim böyle ta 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 ta.
Bayağı hani böyle.
Şimdi kanka bir tohum lazım bize.
Aynen aynen.
Tohum var mı evde?
Tohum hemen şey yazayım.
Her şeyi hazırladık, bir bunu almadan. Ya Ahmet içime girmeyi keser misin?
Ahmet gerçekten yeter bak. Tohum aldım getiriyorum.
Tamam kanka gel. Ya şunların seslerini kısacağım bir dakika.
Gel gel gel. Melih.
Tamam.
Ahmet mal mısın?
Ah. <laughs> Ya.
Kanka al.
Ver. Heh. Şimdi kanka çalıştır sistemi.
Kanka bas çalıştır işte ya. Al çalıştır.
Ya ya. <laughs> Heh.
Evet.
O kanka orada oraya bir şuraya huni koysaydık güzel olacaktı.
O şey yapmıyor ya. Etki, şey, değişik bir şey oluyor. Bozuluyor.
Kaç tane tohumla girmiştim ben buraya?
Bana diyorsunuz da bu adam...
Kanka bana kaç tane tohum atmıştın? Ya üzerime Ahmet hıyarı mı attı bu tohumları?
16 tane.
Hayır adam at.
Oğlum mal mısın ya? <laughs> Neyse ya, 16 taneyle girdim, yaklaşık kaç? 2-3 katına çıktı herhalde. Bitmez ki oğlum bunlar.
Mel abi.
Ha?
Butonu azıcık da ben tıklayabilir miyim?
Butona tıklamıyoruz ki. Bir dakika Özgür, al sen de yap.
<laughs>
Ben bir kemik tozu alıp geliyorum. Bitti bak bile.
Bende var var. Mel abi gel.
Ah tamam. Yerleştirdin mi?
Yerleştireyim.
Enes nerede? Enes bana selam yollayın diyor.
Nerede? Ha, videodan.
Enes. Neyse Enes'e selamlar. Buradan. Oğlum bende şey yok. Neydi onun adı? Dolaşıyor arka taraflarda.
Ahmet koyar mısın?
Koydum hepsini.
Tamam. Aç kanka.
Aç. Tamam tamam. Güzel. Ya bunun amacı bir şeye ihtiyacımız. Mesela biz ada görevlerini yaparken bunu kullanacağız. Hani bununla patates, havuç falan da yetiştirebiliyorsunuz. Bak şey burada. Neydi adı? Enes.
Nerede?
Git git gel gel. Şurada. Nerede gitmiş la?
Kanka bir de videoda sadece bunu yapmayacağız herhalde, değil mi?
Gitmiş gitmiş. Evet. Golem Farm'ının başlangıcını yapalım.
He, he Mel abi 20 dakika boyunca öyle tıklayacağım.
<laughs>
<laughs> Aa, bak.
Tamam. Şimdi ben şu tohumunu.
Şey burada, Enes burada, Enes burada. Adanın içinde dolaşıyor oğlum.
Tamam.
Ha. Tamam mı? Şimdi.
Bu arada ben sizin sesinizi kısmayı unuttum. Benim sesimi bastıracaksınız büyük ihtimalle siz.
Bir şey olmaz. Tamam.
Ben zaten az ses.
Bağırmış olabilirim ben biraz. Arkadaşlar bir de server'a gelirseniz hediye 2 tane golem spawner veriliyor.
Fazlası.
Server'ın IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gelin, server gerçekten süper hani.
Mel abi azıcık da ben yapabilir miyim?
<laughs> Yap, chest'te var. Chest'te item var. Kanka o zaman taş al, bir şeyde başlayalım.
Tamam. Tamam. Kanka şey yapalım.
Bu ne lan? Ha.
Diamond bloklar var biraz. Diamond bloklarla başlayabiliriz.
Bunların içine tohum mu koyacağım Mel abi?
Bak. Ver bir. Şöyle tohumu aldın ya. Sağ tık yapacaksın. Bir çalıştır. O zaten aynı anda 3 tane attığı için sürekli sağ sol sağ sol sağ sol mouse'la.
Tamam. Tamam.
Şimdi kırık taş alıyorum.
Al kanka azıcık. Huni falan da al.
Bunu tamam. O mutlaka. Ama büyüklüğüne bağlı. Önce küçük yapalım. Ondan sonra şey yaparız. Para kazandıkça evet büyütürüz.
Büyütürüz.
10 tane huni aldım. 10 blok genişliğinde olsun.
Kanka bütün üstümdeki çöpleri buraya atıyorum ben. Ah kim vuruyor? Vurma lan. Oğlum vurma lan.
Suya ihtiyacımız var değil mi? Tamam. Şöyle isko yazayım.
Kanka huni sistemi için.
Tamam. Kanka sakin.
Buğday satılıyor mu?
Hatırlamıyorum. Bakmadım. Melih kanka.
Hı.
Şu chest'e gel. Bir dakika. Şu taşları şu chest'e atıyorum.
Kanka bende chat kapalı ama hani bir şey derlerse falan söyle.
Taşlar öteki chest'teydi de.
İsko yaz gel.
Dur o zaman.
Kanka ben buradayım. Ben taş aldım. Bir sürü taş aldım ben.
Ya şu çöpleri şuraya atma. Ahmet.
<laughs> Omit omit.
Melih.
Ha.
Sen mi attın oğlum çöpleri?
Hayır kanka ben çöpleri buraya attım. <laughs>
Mel abi niye çöpleri chest'e atıyorsun ya?
Ya baba yalancıya bak. Arkadaşlar bunu sınırsız kartopunu yaptığımız bölümü de izlemeyi unutmayın. Birinci bölümdü değil mi? Çok güzel çıkıyor lan. Pıt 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 pıt. Evet şunlar şimdilik lazım değil. Kanka nereye yapıyoruz? Başlayalım.
Kanka bence bu tarafa doğru yapalım.
Ne taraf?
Taraf. Aha.
Tamam.
Bu taraf.
Kanka başlayalım o zaman hemen.
Çöpleri atanları gerçekten var ya.
Kanka bu kadar mı?
Kanka küçük işte.
Ha tamam tamam. Kanka hemen çıkalım o zaman şu şeyi. Çok yavaş kaldın Ahmet, çok yavaş. Kanka suları hemen getireyim mi?
Kanka bende 2 tane su var sadece.
Lan oğlum korktum, tipe bak ya. Üf. Lan ağzını açma bunu. Ha tamam. Kanka şuraya mı? Yo bloğu buraya mı çekiyorduk? Aynen.
Efendim? Ha, aynen evet.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Ahmet bir kat daha.
Ahmet tabela yapsana koşup. Sen boş ver katı da tabela yap Ahmet.
Tamam aynen. Şimdi odun yok diyecek.
Yapıyorum.
Bir an şeyde kurucu da yardım ediyor sandım.
Ha ben de evet baktım şöyle. Melih ne yapıyor la dedim.
Kaç tane yeter?
Tamam. Şuraya.
Bayağı yap.
Bir istek yeter mi?
Ne? Tabela.
Tabela.
Tabela mı? Ha, getir işte tabelaları sen.
Getir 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 sen.
9 tane yapabildim.
Kanka burası kaç blok?
Kanka şöyle olacak işte.
3 3 3. Tamam kanka o zaman bir kat daha çıkmamız lazım.
Özgür abi al, attım.
Altlarındaki iki bloğu hemen kıralım.
9 tane mi?
En çok bu kadar çıktı. Ne yapayım?
Ahmet git odunu al yap o zaman.
<laughs> Ahmet koş. Ameliyimizi yapacaksın sen hadi. Koş Ahmet.
Değil misin?
Ahmet koş. Ya bu suyu kim bozdu ya? Ciddi misin ya?
Sen buradan evet.
Ben mi bozdum? Ben ne zaman bozdum lan?
Bozdun oğlum sen burayı. Bu blok düşerken bozdun.
Su bozuk değil ki. Sunu
Ya şu an bozuk.
Bozduk.
5 dakika öncesine kadar normaldi.
<laughs> Evet dur şimdi kanka. Buraya diamondlardan yapalım. Diamond diamond şimdi dur.
Kanka orayı ayarlarız.
Kanka
Biz şimdi şu yeri hazırlayalım. Tamam. Bu arada var ya, videoda biz her şeyi çok hızlı yapıyoruz, farkında mısın?
spawnerlara ben çok... Evet bir de gerçek hayatta bu şekilde olabilirsin.
Abi ya.
<laughs> Mob Trap'i video dışında şurada yeniden adayı eski haline getirmek için.
Kanka şey yapalım.
Mel abi al gözün doysun.
Heh, söyle. Sakin ol. Sakin ol.
Tabelaları ben koyabilirim.
Bir dakika, yanlış yaptım değil mi lan ben?
Yo. Yo yanlış değil yanlış değil devam.
Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam.
Kanka bir de benim oradan blok çektiğim çıktığım yer var ya.
Neresi kanka?
O şekilde yapmana gerek yoktu ya.
Neden?
Kanka o şekilde saçmaladın sen.
Kanka lav
Bayağı saçmaladın.
çok mu saçmaladım ya? <laughs> Çok mu fark edilir?
Kanka tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok tamam tamam.
Kanka şuraya lav koyacağız işte.
Ya şuradan yapsaydın sıkıntı olmazdı da neyse.
Aa ensem. Aa, sivrisinek sok.
Bir tane tabela lazım. Bir tane tabela.
Ha tamam, çözdüm ben senin olayını.
Bir tane tabela. Bir tane tabela. Acil.
Neden kanka?
Ahmet.
Al al, attım al.
Çekil Melih kanka.
Abi ben bir peçete alıp gelsem mi?
Ha S yazdım lan hepsini oraya. Koyuyor musun kanka? Tamam.
Özgür abi gibi odamda peçetem yok.
Pislik ya.
Tamam, her şey hayırlı oldu.
Bak dur bir dakika dur dur.
Mel abi
Önce
Abi oh tamam.
yarın eğer gelirseler saat 2'de event varmış.
Kaçta?
Saat 2'de büyük event var.
Ama ben bu videoyu büyük ihtimalle yarın saat 2'de koyacağım.
yarın saat 2'de mi?
Eğer gören olur gelir event'e katılır yani.
Yani evet bir kişi bir kişidir şimdi dur.
Yani direkt böyle video saniyesinde yakalayıp izlerse gelir, yetişir. Şimdi kanka su.
Kanka bak burası süper oldu.
Su lazım kanka.
Kanka su bende sadece 4 tane var.
Ay.
Ver o 4 taneyi.
Kanka yap şurayı sistemi.
Yo öyle bir şey yapmıyorum.
<laughs> Her yere yapıyor zaten bunu.
<laughs> Sana 4 tane su veremem yani.
Ver de sınırsız su yapacağım.
Ay vallahi mı? Çok akıllısın.
Mal ya.
<laughs> Kanka bana.
Nasıl yaptı ya? Bu mal şimdi gelecek kıracak şurayı, benim sinirlerimi alt üst edecek.
Kanka koy koy koy.
Bir dakika.
Mel abi şuraya bir tak. Neyse. Daha düştü.
Kanka şurada bak bir açıklık var bak şurada. Bak şurada.
Server'a gelen arkadaşlara da yardımcı olacağız biz bizzat.
Bir dakika ben animation all on.
Hani gelin.
Tamam ben de diyorum niye su akmıyor.
Yarın saat 12, 12.30'a alındı ya.
12.30'da. 12.30'da dev event.
Kanka. Ciddi misin?
Kanka buraya gelirler sonuçta bak. 3 bloklu olduğumu düşün benim.
Gelmezler, ölürler. Burada ölürler işte.
Nerede? Aa kanka buraya da huni koyalım. Çok mantıklı değil mi? Huni getir.
Burada ölüyorlar işte.
Ha, onu yapıyorum.
Ama demirler şuraya düşer diye diyor Özgür.
Normalde de böyle olması gerekmiyor mu?
Ha, sen sus tamam.
<laughs> Bir dakika bak tepeden bakayım. Çık şöyle. Hı.
Vay, adam merdiven yapmış buraya ya.
Yok bak eğer burada ölünce işte demirler oraya düşecek.
Yerim ben seni.
Huni'ye gitmeden yarısı falan. Kanka bağlı huni kırıyorum. Ben burayı sayarken 8 blok saymışım. Bir geriye mi? Yo.
Ahmet efendim.
Bir şey yok.
Efendim.
Bir şey yok.
Oğlum ben de chat kapalı ben. Bir dakika. Tamam.
Mel abi sakın şifrenin olduğu kısmı da kesmeyi unutma.
Ben spawnerları koyuyorum.
<laughs> Orayı keserim, sıkıntı yok.
Ya da falan.
Serverden çıktım yanlışlıkla.
Arkadaşlar. Gelin golemleri koyalım.
Kanka şu arkadaşları neden böyle garip söylüyorsun?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Golemler nerede?
Canım arkadaşlarım.
Cinem ciddiyim.
Şu videoyu çeken velet.
<laughs>
Neredesin lan?
Kes lan. Dur.
Ne diyorsun lan?
Oğlum hepsini al götürmüşsün, sonra koyalım diyorsun.
Evet ben de.
Bir de burada eksik. Bizde 8 tane var. Burada 6 tane.
Aa,
Ne kadar akıllısın sen.
Tabii ki de.
kanka tam 6 tanelik yer yaptım hadi.
Kanka bu zevki sana da şey yapmanı istiyorum.
Git.
Bir tane de ben koyacağım.
Yarı yarıya.
Bir tane de ben koyacağım.
Hayır. <laughs> Hayır. Hayır.
Buradakilerin iki tanesi benim hakkım.
Ya ciddi misin ya? Abi sivrisinek soktu hem de iki kez ensemden. Of.
Kanka olmadı bu. Küçük, çok küçük.
Nasıl olmadı?
Çok küçük. Oğlum bu ne ya?
Yo, çok güzel. Çok da güzel bence. Bence muhteşem.
Ha,
Kanka bir blok.
Kanka atlarında olmasın, sıkıntı yok.
Kırdım o zaten.
Bak şöyle.
Koy.
Hah, oh mis.
Ah, aynen.
Tamam kanka, üzerine diamond blok koyacağım ben.
Git lan oradan.
Spor yapmam lazım.
Kanka koy hemen. La bir
Şunu ben.
Arkadaşlar bunu söyleyeyim şimdilik.
gider misin?
Neyse yani ileride bizim yaptığımız golem spawner farmlarını görseydiniz siz.
<laughs> Özgür böyle buradan böyle sınıra kadar dayayacak bunu. <laughs>
<laughs> Sınırdan sınıra golem farm.
Kanka yanlış yaptık. Aa yo, diğer bölüme kalsın. Tamam o zaman bu videoyu bitirelim burada.
Bence de bitirelim ya.
Aynen.
Yeterli.
Gel. Gelin aga.
Kanka bir dakika dur. Çok önemli bir şey yapacağım.
Gelin oğlum.
Çok önemli bir şey yapacağım.
Gelin bir dakika. Ah.
Kaç dakika oldu Mel abi?
Bilmiyorum. Ölçmedim ki. Kanka niye yaptın ki şimdi bunu?
Kanka.
Kısa olmadı mı ya?
Ha. Kısa olmadı canım, yok. Sana öyle gelmiştir.
Bence 5-10 dakika.
Çekilsen bir içinden.
Bence 10 dakikadan fazla değil.
Ya Ahmet, beğenmiyorsan kendin çek yeter.
Oğlum zaten şey öyle. Öyle nasıl diyeyim, Survival Skyblock gibi böyle konuşmalı sohbetli diye bak farmları falan tanıttık. Orada golem spawnları yaptık. Belki çoğunuzun bildiği basit bir şey olsa da videoda çıkaralım dedik. Neyse. Gel kanka. Gel.
Çok iğrenç oldu.
Özgür gelecek mi? <laughs> Bence de çok saçma oldu. Kanka şöyle Optifine hallet. Faile sen videoda değilsin. Çık.
<laughs> Öyle deme. O şey lan Enes Enes.
Enes mi o?
Evet.
Bensiz mi videoyu bitiririz?
Evet.
<laughs> Sen çıkmıyorsun, yanıma gel yanıma.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar.